Değirmen dönen taksi, değirmen dönen taksi, yeni şuna galit, yeni şuna galit. Boztepe uzun kumlu, Boztepe uzun kumlu, on sekiz manita, on sekiz manita. Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coştur, coştur, coş. Hoptik, hoptik oynar, bir yana bir yana dur. Kolbastıyla hep beraber. Hoptik, hoptik oynar, bir yana bir yana zıpla. Kolbastıyla. Haydi son turlar.
Sevgili dostlar, dedemin dedesini ben günde beş kez dinlediğim zaman e, ya dinlemedim şu şarkıyı, şu türküyü bir daha dinleyeyim dediğim sanatçım bugün yanımda Tekirdağ'da. Öncelikle hoş geldiniz. Çok seviyoruz.
Selam olsun.
Ben şahsen çok seviyorum.
Selam olsun dedelerine buradan. Ölenlere rahmet olsun. Ee, öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ben o türküyü biraz da geç keşfettim de.
Öyle mi?
Onun için günde on beş kez falan ortalama dinliyorum. beş kez dinledim mi dinlemedim sayıyorum.
Şarkı şarkı ilk çıktığı zaman da bayağı bir ses getirdi. Bir ara verdi. Sonra bir daha gündeme geldi.
Evet.
Ee, tabii Allah razı olsun öncelikle güzel o şarkımızdan.
Ya klibinin o kurgusu da çok güzel klibin yani.
Evet. Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz. Tekirdağ Karadenizler Derneği'nin bu güzel organizasyonuna e, basın mensubu olarak gelip bu güzellikleri o güzel pencerenizde insanlara yansıttığınızdan dolayı sizleri yürekten kutluyorum. Tüm yönetim kurulunuza, tüm çalışanlarınıza buradan saygılarımı arz ediyorum. Tüm Tekirdağ bölgesindeki tüm basın arkadaşlarımıza selamlar olsun.
Teşekkür ederiz. Şimdi Sinan Yılmaz e, hep hareketli şarkılarla biliyoruz. Tabii arada damar şarkıları da yapıyorsun ama daha çok hareketli şarkılarla e, hep böyle anılarımızdasın. Hep böyle hafızamızdasın.
Estağfurullah.
Şimdi bir kolbastısı, bir ne bileyim e, bir Samsun evleri hep böyle benim daha çok hoşuma giden <laughs> dinlediğim türküler.
Evet.
Şimdi yeni çıkacak mı? Daha böyle bir buna benzer, bunlara yakın.
Şimdi ee, bayağı hareketli şarkılar var. Şu an yaklaşık on dört tane şarkımız var bitmiş. Ama bunları bir türlü çıkaramıyorum. Ee, işte bir ara korona girdi araya. Ondan atladık. Bayağı şarkılar gene çıkardık ama e, şu aralar biraz e, duygusal şarkılara yer verdik. Bayağı bir yaklaşık bir altı yedi tane duygusal şarkımız var. Ama tabii arada e, çok iyi iki tane hareketli şarkımız var. Sıfır eserler. Bir tanesinin sözü müziği bana ait zaten.
Ee, bayağı güzel eserler yaptık. Yine tabii ki bir kol bastıyı bir daha yakalamak, o havayı, o curcunayı yakalamak zor bir şey. O bir daha...
O bir de bir de Trabzonspor'la birlikte bir şey oldu o yani biraz da.
Tabii tabii. Zaten şarkıyı ben çıkardıktan sonra zaten her tarafta e, popüler oldu.
Evet.
Şimdi dikkat ederseniz artık milli takımın maçlarında da artık otobüslerde sağ olsunlar gençler, kardeşlerimiz, Allah başarılarını daim eylesin.
Evet.
En son işte Çekya'yı iki bir yendiğimiz maçta otobüste bir furya vardı.
Evet.
Kolbastı furyası. E, zaten onlarla görüşmüştüm ben, sevgili Uğur Canlan olsun. E,
Uğurcan organize ediyor bu işi galiba, böyle görünüyor yani.
bütün oradaki arkadaşlarım var. Çok sevdiğim kardeşlerim var. Hepsi öyle. Biz görüştük onlarla, bir görüntülü görüşme yaptık. Dedim onlara bakın sabahları beş dakika kolbastı oynayın. Akşamları beş dakika horon. Ertesi gün maça çıkın. Alın maçı gelin dedim.
Enerji on numara oldu.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ee, onlarla bir görüşmemiz oldu. Onlara da selam olsun. Tabii bizim milli gururumuz onlar. Ee, tabii böyle yeni eserler yapıyoruz ama tabii ki o furyayı yakalamak, o curcunayı yakalamak o zor bir şey. Ee, tabii ki inşallah tekrar olur ama şu an yine yani yaptığımız şarkılar gündeme geliyor. Gündeme geldiğimiz şarkılar bir ara veriyor, dinlenme, bir daha gündeme geliyor. Bu sefer eser çıkaramıyorum. Şimdi dedemin dedesi tekrar gündem oldu. Yeni çıkaracağımız şarkıyı çıkarıp da onun önünü kesmek istemiyorum.
O bir, bir, bir furya dinliyor, bir jenerasyon, bir yaş kesimi dinliyor.
Biraz daha
Sonra başka bir yaş kesimi mi keşfediyor? Öyle bir şey var.
yani acayip bir şey yani şarkı yapmıyorum. Ben şarkı kendi kendine her jenerasyon alıyor onu. Bir şey yapmama gerek kalmıyor.
Ya ben, ben
Şimdi ben ee, yılın on iki ayı var. Bir ay Ramazan, iş almıyorum Ramazan'a. Ben Almanya'da yaşadığım için Almanya'da genellikle e, Temmuz'un yirmisinden itibaren benim oturduğum bölge yani Baden-Württemberg bölgesi e, izin ayrılıyor dokuzuncu ayın yedisine kadar. Ben o bu yedinci ayın e, sonuna kadar Avrupa'da düğünlerim var zaten. Yani birinci aydan bir başlıyor, yedinci ayın sonuna kadar cuma, cumartesi, pazar full düğünlerim var benim Avrupa'da orkestramla birlikte. Yazın da burada festivallerimiz, konserlerimiz var. Tabii arada yine gidip geliyorum Türkiye'ye, her ayda üç beş defa yine gitmeli yapıyorum. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, yani Mardin'e gidiyorum, Kızıltepe'ye, Urfa Birecik'e gidiyorum, işte Siirt'e gidiyorum. Ee, çok yerlere gidiyoruz. Antalya'ya gidiyoruz, Yörük Göçü konserlerine gidiyoruz. Ege bölgesine, her tarafa gidiyoruz ama bu aralar, bu yıl e, Türkiye'nin e, diğer illerinde olan Karadeniz derneklerinden çok talep var. E, o yüzden onları tabii değerlendirmeye çalışıyoruz. Aslında çok çok işler geliyor fakat hep dolu tarihlerimize geliyor. Dolu tarihlerimize gelen işler de büyük festivaller. E, o yüzden de bir türlü onları denk birbirine uyduramıyoruz. O yüzden üzülüyorum. Yani bir tarihe yedi yedi sekiz tane iş aynı tarihe çakışıyor. Bu sefer diğer işleri alamıyorsunuz. Bu biraz üzücü oluyor tabii. E tabii onların da kendilerine göre bir tarihleri var. Ama yani şu an e, sade Karadeniz değil. Yani Doğu Anadolu bölgesi de beni çok seviyor. Allah razı olsun. O bölgeye de çok gidiyorum. Akdeniz bölgesine çok gidiyorum. E, Ege bölgesine, İç Anadolu bölgesine, yani her bölgeye hemen hemen gidiyorum. Ama Avrupa'da yapmış olduğum düğün programları hemen hemen işte bu hafta geçtiğimiz cumartesi günü işte kız tarafı Sakarya, Ordu, erkek tarafı Aksaray'daydı. Ondan önce Gaziantep, Samsun düğünüydü. E, Muğla düğünü, Denizli, Afyon, e, İç Anadolu bölgeleri, Karadeniz bölgeleri, Marmara bölgeleri, o bölgelere çok gidiyorum. Doğu Anadolu bölgeleri, Sivas, Erzincan olsun. Yani bu bölgelere de çok düğünlere gidiyorum. O yüzden yelpazemiz biraz geniş olduğu için, her bölgeye hitap ettiğimiz için, o yüzden de insanlar bizi e, düğünlerine veya festivallerine çağırdıklarında koltuğa böyle uzanıyorlar. Sinan oradaysa diyorlar. Buraya kim geldiyse o memnun kalacaktır diyorlar.
Aynen doğru söylüyorlar.
Rahat rahat e, keyifle dinliyorlar. Biz de keyif alıyoruz. Biz bu işin e, manevi yönü bizi çok ilgilendiriyor. Ve bu manevi yönü işte sizin gibi güzel insanlarla bu atmosferde buluşmak, böyle sohbet etmek. Kim bilir diyorum bir daha ne zaman görüşeceğiz. Ben biraz böyle e, şey bir insanım, böyle hatır sayan bir insanım. O yüzden de e, yani şu an iyi gidiyoruz. Allah halkımızdan razı olsun. Bizim halkımız güzel insanlardır. Sevdiğimi sever, sevmediğimi bitirir. O yüzden de doğruyu ve yanlışı güzel seçebilen insanlardır. O yüzden de hepsinden Allah razı olsun. Çok güzel bir takipçimiz, e, şeyimiz var. E, takipçi, evet, sevenlerimiz var.
Fanımız diyelim, sevenlerimiz.
Hepsinden güzel şeyler alıyoruz. Güzel eleştiriler de alıyoruz. Yani negatif eleştiri eksiklerimiz varsa onları da tamamlamaya çalışan sevenlerimiz de var. İstekleri doğrultusunda. İşte niye böyle olmuyor, niye şöyle oluyor? Tabii en çok karşılaştığım soru da işte niye buraya gelmiyorsunuz? Ben gelirim de ben ben gelmek istiyorum.
Kızlıkları olsun sadece.
Niye gelmeyeyim? Ama Hazreti Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Onunla noktalayayım. Çağrılan yere erinme, çağrılmayan yere görünme demiş Hazreti Mevlana.
Ne güzel.
O yüzden de Allah bizi çağrılan kullarından eylesin. O yüzden de buradan tüm sevenlerime sevgilerimi gönderiyorum. Bugün Tekirdağ Karadenizler Derneği'ne dördüncü gelişimiz. Ee, derler ya çok muhabbet tez ayrılık getirir. Bizdeki çok muhabbet güzellikler getirdi. Bugün yönetim kurulu olsun, kadın kolları olsun, buradaki iş adamları olsun, belediye çalışanları olsun, burada sizin gibi kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız olsun. İlgi ve alakalarından dolayı hepsinden Allah razı olsun.
Biz teşekkür
Herkesin dedesine buradan selam gönderiyorum. <laughs>
teşekkür teşekkür ediyoruz. Ee, zaten yüreğinizin e, güzelliği e, size de yüzünüze de yansıyor.
Estağfurullah.
Aynı zamanda sahnenize de yansıyor. Dolayısıyla bu da sizi sevilen sanatçılar arasında yukarılara çıkartıyor.
Allah razı olsun.
Ben iyi sahneler diliyorum size.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Buradan Pusula'ya sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Allah güzelliğinizi bozmasın. Sevginin bittiği yerde bütün güzellikler bitmiş demektir. Allah sevgiden ayırmasın diyorum.
Amin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Üzme sevdiğim beni, ölürüm sen şimdi arkadaşlar. Erik dalı gevrektir, muşmuldan gevrektir. Aman Hemen bundan sonra. Şimdi elin kızı naziktir. Bizim kızlar çok naziktir. Amanın üzmeye gelmez. Haydi üzme. Şimdi eller hazır mı? Havaya havaya eller havaya havaya. Aman da oynasın. Eller diller kaynasın diller. Eller neler söylesinler. O dillerini yesinler. Aman da oynasın. Eller diller kaynasın diller. Eller neler söylesinler. Hadi bakalım son bir dakika.